Birer tane koyacağız. Tek aileye gitsin. Ne abla bu? Abla bu ne? Yetişkin mesela gel. Ne abi? Poşet. Poşet poşet. O ne abi? Battaniye mi? Ha. Abi poşetler orada. Orada büyük poşetler var. He he. Söyle. Ne abi o? Ha, ayakkabılar orada. Bunları poşete koyacağız. Koyacağız abi, sen şey yap. Gelip sonra paketleyeceğiz. Mithat, battaniye var mı içerisinde? Bunları yere düşürmeyin. Bunlar bizim milli değerlerimiz.
Battaniye mattaniye getir.
Dur Ozan öyle koy, orada ayıracak.
Çok üzücü bir durum gerçekten. Halkımız için ben de çok üzüldüm. O yüzden gelip burada yardım faaliyetlerine katılmak istedim. Rabbim herkese acil şifalar versin.
Neler toplanıyor peki?
Kıyafet, mama, bebek bezi, kağıt havlu gibi temel ihtiyaçları topluyoruz şu anlık.
Yoğun bir destek var mı?
Evet var. Milletimiz sağ olsun. Gerçekten çok fazla bir desteğimiz var.
Gönüllüyüz. Valla ne söyleyebiliriz ki? Ee, yani kötü bir olay oldu. Allah yardım etsin herkese. Zor bir durum. Biz çok hissedemiyoruz tabii. Oradaki durumu sadece elimizden gelen şu anda oraya yardım göndermek. Ee, bir şey diyemeyeceğim yani, üzgünüz.
Neler toplanıyor burada?
Burada kışlık kıyafetler, battaniye, çocuk bezi. Ee, bunlar sadece bunlar. Başka bir şey yok şu anda. Maddi yardım yapmak isteyenler de oldu ama onları yönlendirdik. Burada maddi yardım yok şu anda. Sadece kışlık kıyafet ve battaniye.
Siz de gönüllü olarak yardım ediyorsunuz.
Evet, zaten ben burada e, görevliyim de ayrı zamanda. E, duyduk sabah böyle bir organizasyon olduğunu ve koştuk geldik.
Şimdi şöyle söyleyeyim, evet şu an Türkiye'miz yasta, e, afet bölgelerimiz şu an çok zor durumda. Biz de ekip olarak bir yardım kampanyası başlattık ve Erzurum akın akın şu anda buraya akın etmiş durumda. E, giysi, battaniye, çocuk bezi, mama ve buna benzer ürünleri getiriyorlar. Bizim şu anda bunlara ihtiyaçlarımız var. Afet bölgesine tırlarımızı doldurdukça göndermeye çalışacağız. E, her bölgeye ayrı ayrı malzeme göndereceğiz.
E, durum nasıl abi?
Duygular nasıl burada? Neler?
Ya şu anda evet e, şu anda gerçekten çok hüzünlüyüz. Çok e, kötü bir durumdayız ve ekip de aynı şekilde ve bu, bu durumda moralsiz bir şekilde şu an malzeme toplamaya çalışıyorlar ve bu malzemeleri e, gerçekten yani ağlıya ağlıya yerleştiriyoruz. E, diyecek yani çok fazla bir sözümüz yok. Gerçekten çok üzgünüz şu anda.
Anne gel buradan gel.
Nazlı. Antibiyotik falan kullanmıyor ilaç.
Şey yap. Kadir abi amcayla geç şöyle kenara kenara gel amca geç. Biraz kalabalık.
Her zaman öyle.
Verdin mi formayı?
Şimdi sebeplerinden dolayı. Sebeplerinden biriymiş.
Yetişemem ki.